Mayet firmasını biz 2013'ün 4. ayında kurduk. Bu süt üretme için Afşin'de. Yaklaşık bir senelik bir firmayız. 9. ayın 20'sinde de ilk hayvanlarımız geldi. Şu an süt üretimine başladık. Hem kendi sütümüzü hem de bölgenin sütünü toplayıp Kahramanmaraş'taki Ülker'in fabrikasına gönderiyoruz. Kendileri gelip buradan 2 günde bir, bazen günlük gelip bizim toplama merkezinden sütleri alıp gidiyorlar soğuk. Orada 5 tonluk bir soğutucu tankımız var. Hedefimiz 500 başa kadar sağmalda ulaşmak. Aynı zamanda da bölgenin hayvancılığına bir katkımız olsun. Bölgemizdeki hayvancılığı geliştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Şu anda civar köylerden, kasabalardan aşağı yukarı yaklaşık 100 haneden süt alıyoruz. Bu sayı her gün, her geçen gün artıyor. Ekili arazilerimiz var. Araziler ektik yem için. Kendi yemimizin büyük bir oranda kendi yemimizi karşılıyoruz %80 oranında. İnşallah bunu %100'e yakından çıkarmayı düşünüyoruz. Mart'ta besi hayvancılığı bölümüne başlayacağız. Bir 1000 metrekarelik bir ayrı bir yer yapacağız Mart ayında. 300-400 başlıkta bir besi hayvanına başlayacağız.